Evet arkadaşlar, hepinize merhaba demek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte yılların oyunu olan, ismini hatırlamadığım oyun olan Ninja oyunu oynayacağız. Bu oyun harbiden çok eski. Ve şimdi bizden karakter seçmemizi istiyor. Ben tabii ki de Jossy yerine Dan'ı seçiyorum çünkü... Ya! Evet arkadaşlar, şimdi diyor ki vıy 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 diyor. Sonra hikayeyi anlamamızda yardım edecek ninjalar gelmiş, bu köyleri saldırıyor. Sonra garip bir şey oluyor. Herkes birbirine giriyor. Pek bir şey anlamadım ben bu götten hikayeden. İlerleyen kısımlarda anlarız. Geldim. Bakayım, kontrolleri hatırlayayım. Bu uçan tekme. Böyle bir şey. Evet, çok fazla bir şeyim yokmuş galiba. Şöyle bir şey yapsak ama falan yok mu? Ama ilerleyen zamanlarda açılacağını biliyorum. Şimdi oynamaya başlayalım. Herhalde biliyorum ama bunları. Gel. Eskiden bu oyunu oynamıştım arkadaşlar. Yalan söylemeyeyim çünkü Enes Batur'un da öğrenmiştim zaten ben bu oyunu. Ama şimdi Enes Batur hasta aga be. Enes Batur harbiden üzülüyorum. Ama canım gitti neyse. Bu da öldü. Evet, çok kolaylar arkadaşlar. Lan ne götüne vuruyorsun lan, senin götünü sikerim. Ya başlayacağım evet de şu şeyin gelmesini bekliyorum. Engelim mi desem ha, elma yedim. Elma can veriyor. Hayır ya, ben bunları almak istemiyorum ya. Evet. Kayıt noktası aynen. Beni bırakır mısınız aynen? Öl. Evet, böyle de vurabiliyoruz, doğru. Şimdi hatırladım. Oğlum birazcık kötü oynuyorum ama sıkıntı yok diye düşünüyorum. Arkadaşlar ben şu deneme yerine geçeyim mi sizi sıkılmayın diye. Aynen, ben şu deneme yerine geçeyim, sonra gerçek oyuna bakarız. Evet arkadaşlar, deneme yerine geçtim. Galiba geçtim mi geçmedim bilmiyorum ama bu adamları takip ediyorum. Yani geçmemişim neyse. Evet arkadaşlar, galiba deneme yerine geçtim çünkü şu an sinematik ekrana girdik. Köylüler bir bok oluyor diyor, gitti. Bir şeyler diyor herhalde. Devam edelim. Giriş bir tamamlandı. Süre, düşmanlar, hasar, toplam, yani her şey tamam arkadaşlar. Onda 10 ne güzel, mis gibi o. Evet arkadaşlar, şimdi sonraki bölüme geçtik. Sandık açalım hadi. Ne çıkacak? Ne çıkacak? Hadi güzel bir şey. Hadi mega kutudan güzel. Ya aynen kanka bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi galiba buradan atacağız bu stilleri. Şimdi bunu yükseltmemi istiyorum. Ben belki bunu yükseltmek istemiyorum. Şimdi neymiş? 3 kere önce böyle tekme atacakmış. Tamam. Daha fazla param etmiyor. Ay oğlum, bunları böyle geliştire geliştire ilerleriz biz de. Neyse gidelim. Güç veya silahları kullan. Güç ya gücü ve aman boşver. Gücünü veya silahları kullan diyor. Köylerin kaçını görmüştük. Yerde baktık ki ninjalar polisleri öldürüyor. Yay. Neden polisleri öldürüyorsun? Ya şu ninja diskini aldım. Dövüşmüyor. O adam balı çöküyor lan. Öl. Bütün ninja disklerim sen yedin zaten.
Paraları da aldım arkadaşlar, gidelim. Arkadaşlar artık yapabilirsem hem bir Roblox videosu hem de günde bir mobil video çekmeye çalışacağım. Yapmıyorum. Artık günde iki video çekmeye çalışacağım. Birazcık zor olacak benim için ama yapacak bir şey yok. Yine olmak için yapmamız lazım, fazla abone kasmak için. Lan. Bu gayet de mükemmel oldu. Hayır, gelmeyeceğim. Tamam, reklam veriyordu. Oo. Silah geldi he. Oo. Çok güzel. <clears throat> Tarım tüfeğim var lan artık. Hayırdır lan? Gel gel. Gel gel. Öl. Öl lan. İyi söylüşürdüm ve öldürdüm. Şimdi buradakini de kıralım ve onun ardı... Ay, altınları alamıyorum ya. Neyse, altınları da aldım. Gizli alan diyor. Neresi gizli alan? Normalde buradan gitmeyecek miydim? Her neyse. Atlayalım. Ve yerleme kaydedildi. Dükkan mı? Hadi girelim bakayım dükkana. 100 TL alıyor. Lütfen almak istemiyorum. Hayır ya. Oğlum zorluyor ya. 100 TL'nin boşuna harcayacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oğlum ben silahdan sonra bozko gelirim ya. Hadi öl. Lan. Gel gel, toplanın bir ara. Kanka bir çekil ya. Oo, fırlatabiliyormuş, ben bunu bilmiyordum. Gom. Bom. Hayır, bunun yedisine gitmiş, tamam. Öldürdüm bunu da. Bir sürü para topladık. İnşallah yeniden dövüş stili alabiliriz. Dövüş stili, evet. Ninjalar yine polisleri öldürüyor ama burada kalkanlı polis var. Ninjalar dövemiyor onu. Kalkanlı polis hepsinin içinden geçecek. Allah. Yerde kaçıyor. Onu git öldür diyor. Öldür. Tamam, öldürürüm kardeşim, sıkıntı yok, sen bana güven. Evet arkadaşlar, sana kaçtım ve 250 TL çıktı, çok dandik. Ben yine buna basmak istemiyorum ya. Of. Güçlü saldırı neymiş? Yumruğa basılı tutunca galiba böyle yapıp buluyormuşuz. Tamam, gayet mükemmel. O boss'la mı kapışacağım lan acaba? Çünkü boss var orada. İnşallah boss'la kapışırız. Ama ben kalkanlıyla kapışacağım galiba. Aksiyonunuzu göz atın. Ya bir şey diyorum bilmiyorum ama neyse. He he, aynen öyle. Kanka ölsün. Bakayım ultim diyeyim. Oy. Lan boss bu muydu? Lan ben güçlü bir şey sandım, bir ultiye birkaç yumrukla öldü. Hep varmış.
Gel gel. Lan. Ya dur, ultiyle öldürürüm, gel. Öl. Sonra biraz da şöyle. Ya sen ben aşağı düşürdüm. Evet. Oo, bıçak. Arkadaşlar bunlar illa ultiyle ölmek istiyor. Gel hadi gel. Öl. Elmayı dedim. Bunları da aldım. Artık yolumuza devam edebiliriz. Hadi. Bunu da kırdım. Yukarı zıpladım. Yine gizli alanı buldum. Yine bir tane biraz da bıçak vurdum. Bıçakları iyidir. Kardeş. Abi ya. Hayır hayır, vallahi istemiyorum. İlk kırınca bana bir şeyler vereceğim ama ben istemiyorum. Yok, istemiyorum. Hayır hayır. İlk kere kırmayacağım. Öldürsün. Çok da umurumda. Oo boss. Oo, sizi yiyeceğim amına. Saldırın. Oğlum ikisi mal mı? Gerizekalı demir boss'a saldırıyorlar. Yani hepsini şimdi öldürecek. Suyunu sıkacak. Kaçın. Oha, ben fark ettim. Nereye gidiyorsunuz lan? Ben ilerliyorum tabii. Ben cesurum çünkü ben ninjayım. Boss, beni sinirlendirme. Lan, oğlum burada deş atmak yok mu ya? Zıpla zıpla. Lan zıpla. Heh. Lan. Öl. Tamam. Ulan. Öldü arkadaşlar. Bitti. Öldün. Öldün. Patla patla öl patla geber. Pislik robot. Yey, benimkiler de geldi. Ye mutlu olduk ye. Oğlum bunlar normalde küfür etmiyor muydu lan? Sevinç dansında. Garip küfürler, combo küfürleri. Jumbo küfürleri. Polisler geldi ve hayır hayır. Nasıl bizim robotumuzu yıkarlar? Komutanım, robotun anasını sikmişler. Yenisini gönderin amına koyayım. Evet arkadaşlar, bunu da oynayayım, sonra da artık videoyu kapatayım mı bilmiyorum. Video birazcık kısa olsun. Neymiş? Dümeni seviyor musunuz? Evet evet, kesinlikle. Hayır hayır, valla bir şey istemiyorum ama. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdiden 600 liram var. Bu neymiş? Ne işe yarıyormuş bakalım. Böyle tutuyormuşuz. Fırlat, vurup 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 fırlatıyoruz. Yerlerine de bakalım arkadaşlar. Bu neymiş? Tuttuğumuzda fırlattığımızda yere de hasar. Ya çok yani iyi değil bence. Zıplayıp yine uçan tekmemizi atabiliyormuşuz ilk kere zıpladığında. Bu neymiş? Böyle yaptığında bu mu sadece?
Nasıl kullandığınız zıpla ve havadayken saldırıda bulunun. Hemen bunu yükseltirsem nasıl olacak? Bunu mu yükseltsem? Bu zaten yükseltmişim ben galiba, evet. Bu yükseltemiyorum. O zaman ben şunu mu yükseltsem arkadaşlar? Hatta şunu mu yükseltsem? Hadi bunu yükselteyim. Hadi yükselttim. İkisini yükseltebiliyorum. Ha gösterme, bunu da yükselteyim. Güzel, başarının kilidi açıldı. Şimdi bir tur daha oynayalım ve artık videoyu kapatalım. Çünkü öyle yapalım hadi. Çünkü canım sıkıldı ya. Neyse şimdi yine bu turu oynayalım. Ne giriş. Şunu kalınınız avatar. Vallahi avatar istemiyorum. Ana hikaye. Ana hikaye gidelim aynen. Ana hikaye birinci turu oynayalım artık. Evet oynuyoruz arkadaşlar. Aşama 8. Orta çizgi 1. Orta çizgi 1. Oo, çok güzel. Şimdi artık ana hikaye geldik. Köylü halkı. Merhaba dur. Ne oldu lan, ne yaptınız? Evet yeşil şeyler. Oo ordu geldi. Lan ne yapıyor bizim o yine kediler? Onların silahları var. Silahlarını al diyor. Bu da geliyor. Bunlar neyden kaçıyorlar? Arkadaşlar bir bok anlamadım ama galiba köylüler birazcık hırsızlardan şikayetçi, ninjalardan. Gel gel öldür. Benim galiba şuydu. Bu değildi. Neyse. Yine bu hırsızlar. Oğlum bu hırsızlar bana neden yardım etmiyorlar? O kadar polisten kaçıyorlar ama yardım etmesini bilmiyorlar. Ya hayır o değildi ya. Nasıl yapıyoruz ki onu? Gel gel. Şimdi o şeyi deneyeceğim arkadaşlar, yeni tekmemi. O güzelmiş. Onu öldürürüm hatta yeni tekmemi. Kırıl. Kırıl. Kırıldı. Ye ye. Yiyemiyorum neyse. Ah, bulut oluştu. Hayır hayır, seni kırmak istemiyorum. Hayır hayır, girmek istemiyorum. Bunlar bir şey aldırıyorlar sonra. Ben paramı güçlere şey yapmaya yasaklayacağım. Gel. Öl. Bak vallahi beni çıldırtmayın. Beni çıldırtmayın. Bak ölmem, bu oyunun prosuyum he. Ben bu oyunun prosuyum he. Beni çıldırtmayın he. Öl. Yes. Bunu öldüreyim. Ve zıpla. Hayır. Aa, gizli alanı mı buldum yanlışlıkla? Ben öldüğüm sandım, neyse. Oğlum bir sürü para verdi lan burası bize.
Nasıl çıkacağım şimdi? Yok. Böyle çıkacakmışız. Adam bize yol inşa etmiş yahu. Hadi gel asansör. Evet arkadaşlar. Ben o asansörde kısmı geçtim altınları toplayıp. Şimdi yeniden buradayız. Bu kısımlar çok sıkıcı. O yüzden geçer miyim bilmiyorum ama. Bakarız. Bakarız. Arkadaşlar artık günde iki video çekeceğim için birazcık zor olacak. O yüzden sizden bir ricam var. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Video bitmiyor ama sıkıntı yok. Hep videoyu böyle bitirdiğim için. Ama sizler de benim hiç video bitişlerime bakmıyorsunuzdur diye düşünüyorum çünkü. Yani beni kim izler ki sona kadar? Bir yarım saniye izliyorsunuzdur. Sonra bu ne ama deyip çıkarsınızdır yani. Buraya kadar izleyenler izledim yazsın mı? Merak ediyorum acaba kaç kişiyiz? Yorumlara izledim yazsınlar. Ölün lan. Evet arkadaşlar, bunları da öldürdüm. Şimdi öldürmeye devam edelim. Arkadaşlar burada Roblox'un hala eski şeyini hatırlıyor musunuz? Eski şey. Eski resmini hatırlıyor musunuz? Artık bayağı aklımdan çıktı benim, unuttum. Şu şeye asla gitmiyorum. Hayır ya, reklam çıkacak. Hayır. Arkadaşlar son tur dedim de bu bayağı gidiyor yani, ilerliyor. Eğer biraz daha şey yaparsa videoyu kapatmak zorunda kalabilirim. Kırıl lan Azo. Ben boş yere getir arkadaşlar, artık mallık yapmayacağım, böyle öldüreceğim. Bu kadar boşa verdiler bana, boşa mı verdiler bu kadar boşa, al ölün. Ya sen de kendimi öldürürüm, sıkıntı yok. Ya gelmeyin artık ya. Ya yeter. Ölün. Tamam. Artık bitsin. Yes, koş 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 koş. Geldin galiba, evet, twerk mork atıyorlar yine. Ben geldim, ben bir durun yerinizde. Aşama bilmem kaç. Evet arkadaşlar, sonraki yere geldik. Şuradaki sandığı alıp bir tane daha özellik açıp videoyu bitireceğim artık. Aç hadi. Ya hiç işime yaramaz bu karakterler. Evet. Şimdiki paramızla bir şey alabiliyor muyuz? Hayır. O işte alabiliyormuşuz galiba. Bunu alabiliyoruz. Ne işe yarıyor? Ya bunu almam ben. Bu ne işe yarıyor? Ya bunu alayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.